Не вспоминай меня, я не любил. Не прилипайся, я не пластилин.
Evet, Peredence şu anda uyuyor. Üf, uykucu ya. Olmaz ama öyle demek ya Katie. Ay, abla ben ne söyledim ki ya? Tam ben söyledim sadece. Yani isterseniz gidip bakabilirsiniz. Evet. O izi uyandırmak güzel olur. Bak sinirleniyorum ha. Ha, geçelim benim canım kuzenim. Uykucu kalk. Uykucu kalk. Kalk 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 kalk. Aa, öyle kaldırmak olmaz. Evet. Peredence anneciğim. Misafir var. Yani kim o misafirler desin gelmesin. Ama anneciğim daha geldiler. Kim bu ya? Anne ben uyuyorum. Ne oldu, korktun mu ezik? Anne bu ne bir şey söyle yoksa elimin tersini yediği zaman <laughs> Queen harama söyleyecek. Yeter ama ya. Çık dışarıya. Neden? Giyineceğim. Gel bir çıkalım. Ne oldu, benden mi utanıyorsun? Öf, gardırobumda yaparım be. Bak orada taç mı vardı? Hop. Lan ne yapıyorsun? Ay, ben hiçbir şey görmedim. İlk hayatım var ya. Çık çık. Daha doğrusu odandan çık ya. Seninle mi uğraşacağız arkadaş? İşimiz var, gücümüz var. Ne o, yine tabletle mi oynamak? Bana da hiç değer vermiyorsun biliyorsun değil mi? Ben senin için geldim buraya. O taş devri sözlerini kendine sakla canım. Ama orada gerçekten taç vardı yoksa ben mi deliriyorum? Deliriyorum. Deliriyorum. İşimiz var, gücümüz var arkadaş. Bizi neden uyandırıyorsun sabahın köründe? Şimdi ben öyle bir giyineyim. Anneciğim normal giyin. Neden? İstemiyorum normal giyinmek. Anneciğim bugünlük misafir var. Kraliyet ailesinden olduğumuz için kimse bilmemeli. Yeter artık be. Sakla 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 sakla. Sonra da herkes bana gülsünler. Üf. Üf, bununla da hiçbir şey gitmiyor. Neyse. Zaten bugün yayına gireceğim. Havalı olmam gerek. Yani bu mikrofon ne ya? Bana daha ışıltılı bir mikrofon verin.
Çekil lan kapımın önünden. Neden? O taş devri mikrofonu mu var? Aslında bu mikrofon 3600 son model iPad Pro Max'ten yapılmış. 275 GB 720p ses kaydedicisi ve ses bozulmama özelliği var. Yok artık ya. Neyse ben gidiyorum aşağı. Ben de geliyorum. Hayır, öncelikle ben gidiyorum. Ya ben de girmek istiyorum. Seni 2 saat bekleyemem. Üf, seninle tartışamam ben. Bastım düğmeye gidiyorum. Bars. Oğlum uyandın mı? Bars kim be? Kardeşim mi var? Köpeğimin adı ya. Salak mısın? Bu ne ya? <laughs> Senin böyle bir köpeğin var. Benim köpeğim altın ve golden. Neyse Bars. İstiyor mu? Be. Biliyor musun ben kraliyet ailesindenim. Neyse ya. Ya gerizekalı yalan söyleme, benim kraliyet ailesinden. Üf, bunlar ne sizde ya? Sadece iki altın var sizde. Bizde elmastan. Neyse. Bugün çekimlerim vardı ya. Neyse ben gidiyorum. Peşimden gelme, anladın mı? Gelirsem ne olur? Gelmezsen, eğer gelmezsen ben sana bir ton para öderim valla. Öde bakayım. Öncelikle gelmeyeceğine inanmam gerek. Yağmurcuğum. Ya benim adım Katie. Hayır, takma adın Katie. Gıcıksın, anladın mı? Gıcık. Sensin o gıcık, anladın mı? Neyse ben de burada uyuyacağım o zaman. Köpeğimin yanında mı? <laughs> Zaten senin yerin orası. Hayır tabii ki. Ama benim yerim orası değil. Ben kraliyet ailesindenim, söylediklerine dikkat. Sen kraliyet ailesinden değilsin. Nereden biliyorsun? Benim anamı babamı tanımıyorsun. Benim annem kraliçe, babam da prensti. Şimdi ama kral. Tamam. Kralımızın adı ne? Ne bileyim ben ya. Babamın adını daha birinci sınıfta mı öğrenmem gerek? Ama ben 2 yaşımda öğrenmiştim. Ben ama 7 yaşımda öğrenmek istiyorum. 6 değil. Senin 5 yaşın var. Senin kaç yaşın var? 8. Yalancı. Benim 4,5 yaşım var. Olsun. Yalan söylüyorsun. Önce çok kötü kokuyorsun. Ve benim köpeğim bile senden daha iyi. Öf neyse benim yanıma gelme, anladın mı? Acaba nereye gidiyor?
Uğraşamayacağım ya. Alo, şirket sahibi mi? Geliyorum, yolları kapatın. Uf, leş gibi de kokuyordu ya. Neyse, geliyorum ben. Bugün ne videosu çekiyorduk? Video mu? Yoksa o Toca Life Kader'in kızı mı? Bir dakika. Evet, geliyorum geliyorum. Çekimlere başlayın. Montajları ben yapmak istiyorum. Nasıl boyum kısa ya? Ben yapacağım bunları. Onu izlemek güzel olur. <laughs> Zaten benim izleyeceğimi biliyor diye bence şaka yapıyor. Hadi o zaman onu izleyelim. Ve ayrıca onu video çekeceğim yalancılığını bilince. Ödünç alsam ne olur ki? Zaten kraliyet ailesinden olduğumu yine söylerim. Ve bunu inanırlar. Ya da beyazını alacağım. Ya da almayacağım. Kendi gözlerimden görmem lazım. Yoksa herkese laf olacağım. Üf, çabuk gittin arabayla ya. Yorulurum. Oradaki Yağmur muydu? Yok be. Yok ya. Değildi değildi. Tamam. Prenses Bey, Prenses Hanım. Son anda yetişti. Siz neden bunlara dokunuyorsunuz? Birkaç kişi be dokunuyor. Abartma istersen. Prenses mi? Ay, hadi gelin makyajınızı yapalım. Yerlerde bunları niye seriyorsunuz ya hep geldiğimde? Prenses gelişi. Hayır ya, onun makyaj odası olamaz. Ben onu hava atmıştım çok makyajım var diye. Ayrıca mis gibi de kokuyor. Kesin parfüm yoktur orada. Ben bakmalıyım. Evet efendim. Efendim şimdi burada öncelikle elmastan yapılma bir parfüm var. Bir de altından var. Hangisini istiyorsunuz? Altından. Geçen sefer ben pırlantadan yapmıştım. Kate sevmemişti. Aa, arkadaşınızın zevki yok mu? Yine Kate adlı bir arkadaşınızın olduğunu sanmıyorum. Ya takmadı Kate falan. He, Yağmur mu? Evet evet. Ya zevki yok mu acaba onun ya? Çünkü onlar yani çok pahalı ve çok güzel kokuyorlar. Ya yalan söylüyor işte, anlamıyor musun hala? Ama efendim neden ona karşı yine de kraliyet ailesinden olduğunuzu söylemiyorsunuz? Çünkü söylersem yalan söylediğimi düşünecek. Yok artık be. Evet efendim, şu anda çok güzel görünüyorsunuz. Bugün ne videosu çekiyordunuz acaba? Aslında zombi baskını çekecektik ya. Zombi baskınıyla falan bir şeyler işte. Lan o benim favori YouTuber'ımın geleceği. Topluluklaşmış mıydı? Acaba lütfen sor, lütfen sor. Allah'ım senden son dileğim bu. Sorsun lütfen. Toplulukta paylaşmıştınız galiba. Tam bilmiyorum ama galiba paylaşmıştım. Sen çok iyi birisin biliyor musun? Hem bana hem Yağmur'a söylemedim benim kraliyet ailesinden olduğumu. Efendim biz onunla hiç karşılaşmadık. Yani söyleme, markette sizi gördüm.
Yok artık yok. Hangi fardan kullanacaktınız? Öncelikle ben bununla istiyorum onu yapmak. Çünkü yanaklarıma pembelikli koyacağım. Tabii efendim, tabii tabii. Hangi kurslara gidiyorsunuz? Resim, şahmat, piyano ve dans. Ben el sanatlarına da gittiğinizi düşünüyordum. Ondan çıktım ya, sevmedim. Neden? Biraz garipti. Ya ben istiyorum ki öyle tane şeyler almak. Efendim yayınlara 5 dakikaya hazırlanmanız gerek. Son olarak şu bebek şampunu nemlendirici kremle dolu ve son pembelikler. Kameranız doğru çalışıyor değil mi? Evet. Ve son olarak artıkları temizledik mi? Ve son olarak küçük ruj ve pudra. Ellerinizi yıkayalım. Maşallah perfect. Öyle söyleyeyim, utanıyorum. Eyvah geliyor. Artık şaşırmaktan şaşıramıyorum. Bir fısıltı mı geldi? Hayır efendim ya. Ne fısıltısı? Yani ne fısıltısı gelebilir ki? Tamam. Onları takip edip bütün yayıncıların her şeyini sileceğim. Reklamlarını da sileceğim. Ulan bu benim evimden parlayacaklar. Evet efendim, acıktınız mı? Size yemek verebilirim. Yedirebilir misin? Bugün bu iğrenç kostümü giyindim. Ama zaten bunu giymeniz gerekiyordu. Eğer yağmur gelmeseydi bu önünle gitmezdim buraya. Çok iğrenç. Ve kaç yıldır giymiyorum ben bunu? Yağmur size verdiğinden beri giymiyorsunuz. Be. Neyse yedik. Yavaş lan. Hayvan yedirtmiyor. Pardon. Buyurun. Elbisenin alsın. Sağ olun. 2 saattir bir şey yemiyorum. Cidden mi? Ben bir saattir yemiyorum sadece. Ne kadar iyilik seven birisi. Neden onu hep tartışıyorsunuz ki? Neyse yayınlaya başlayacak mıyız? Nedense ben üzgün hissediyorum da biraz. Ananas var, çikolata var, üzüm var ve banana var, sizin olmazsa olmazınız. Acaba sizi hangisi mutlu eder? Hepsi eder. Küçük prenses, küçük prenses. Ya ben ne istiyorum? Hadi gidelim. Oha lan, stadyuma bak. Evet, benim işim buraya kadardı.
Prens Bey, yani prenses, şimdi şu kameraya bakacaksınız ve telaş halde bu tarafa doğru geleceksiniz. Bakın o taraftan kamera size doğru gelecek ve şu anda şu taraftan gideceksiniz. Zombi baskını olarak başka birisi yok. Bu yüzden montaj kullanacağız. Tamamdır. Şu anda şaşkın ve biraz ağlayıcı ifade. Kamera 1, kamera 2, başlayın, ses kaydedici. Var. Mikrofonları koşun. Uf, ne yapacağım ben? Zombi baskını var. Uf, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hemen bir şey düşünmem gerek. Hemen, hemen, hemen. Korkuyorum. Evet Prens Hanım. Çekme devam, çekme devam. Dur. Ne oldu? Ne oldu? Evet, şimdi zombi montajlarını yapalım. Evet, şuradan çekiyorum. Başlayalım. Hop. Başla. Aa! Zombiler. Bu ya niye geliyor Allah? Zombiler var. Zombiler var. Ne yapacağım ben? Oha, ne güzel oyunculuk yapıyor. Ne yapacağım? Kestik, kestik, kestik. Ağlama rolünde var mıydı? Vardı, var. Ne olmuş ki? Bence gayet güzel ağladım. Neyse, devam edelim mi? Edelim, edelim. Başla. Korkuyorum. Annem ve babam zombiye dönüştü. Ne yapacağım ben? Hayır, mahvedeceğim onunkini. Mahvetmem gerek. Annem ve babam ne? Zombiler dedi. Kestik. Sen benden izinsiz neler yapıyorsun böyle? Sen ne söylüyorsun ya? Hayır, ben biliyorum. Sen benden gizli her şeyi yapıyorsun. Sonra benden elma alacaksın değil mi? Benim prenses gerçek. Bu gerçek mi? O mu gerçek prenses? Hayır. Gerçek prenses benim. Tamam. Hep prensesin bir sözü vardır. O nedir?
Ne?
Bazen konuşurken susmayı da bilmek lazım. Hiçbir zaman arkanda durma. Gerçek prenses Peredence. Ne? Hayır, bu yanlış.